Acaba Cumhurbaşkanı burada ne diyor, ne diyecekti? Bürokratları ona ne anlattılar? O gece yarısı atılan asfalt sanki deprem bölgelerinin her tarafında varmış gibi mi acaba düşünüyor? Bütün yaralarınızın sarıldığını mı düşünüyor? Merak ediyorum. Acaba gerçekten oraya sorunlarını aktaracak birisini de bıraktılar mı? Ona da emin değilim. Çarşı projesi yapacaklardı Adıyaman'da. Biz de sevindik ya, dedik bir taraftan bir yıl içerisinde konutlar yetişir. İnsanların tekrar ekmeğini bulması için, işte tekrar ticaret yapması için iki yıl geçmiş daha yeni temel atıyorlar. Kaç yılda biteceği belli değil. Bittiğinde kime verileceği de belli değil. Sözünü söz veren, büyük büyük laflar eden ama asla pratikte yerine getirmeyen bir anlayışla maalesef karşı karşıyayız. Kusura bakmayın, böyle olumsuz şeyler anlatmak istemezdim. Burada siyaset falan da yapmayız biz. Bu tür katliamlar, bu tür cinayetlerin siyaseti olmaz. Yiten bizim canımız olduğu için, yitenin acısını yüreğimizde hissettiğimiz için bunları konuşuyoruz. Biz kendimizi sizden farklı bir yere koymuyoruz. Sizi kardeşimiz, ailemiz, yol arkadaşımız, canımız olarak gördüğümüz için bunları konuşuyoruz. Yaraları sarmışlar, gelsin Adıyaman'a baksınlar. Trafik desen yok. Çamur bir defa zaten bu toz, duman bu insanı hasta eder. Devlet seferber olsun. Sermaye bir yaptığı vergi indirimini deprem bölgelerine emin olun harcasalardı, o vergi indirimleri vardı ya, vergi afları. elli defa buraların sorunları bitmişti. O yedi çarçur ettikleri deprem vergisiyle kaç bin konut yapılıyordu biliyor musunuz değerli arkadaşlar? iki bin iki yılından bugüne kadar toplanan deprem vergileriyle tam bir milyon konut yapılırdı. Tam bir milyon. Yani bunun iki katı, üç katı konut yapılırdı, iş yeri yapılırdı. Deprem vergisi yok. Ayrımcılık her yerde sürüyor. Bu tür durumlarda bile insan dili varmıyor ya. Kimin bu can kaybına maruz kaldığının kimliğinin bir önemi var mı? Kimin su istediğinin, hangi köyün hangi inanca bağlı olduğunun bir ayrım gerekçesi yapılması ne kadar günah, ne kadar ayıp, ne kadar büyük bir vicdansızlık.
Yani Maraş'ta Trabzon Caddesi'nde oturunca daha mı çok hizmeti hak ediyorsun? Bulamlı olunca hizmetsiz mi kalman gerekiyor? Devlet yoktu. Bu söylediğimin toplamı ilk günden bugüne kadar aslında devlet yok. Açık söylüyorum. Ama dayanışma var. Ama sizin yaşadığınız sorunları her yerde, her zeminde dile getiren dostlarınız, kardeşleriniz var. Her gün emin olun her konuşmamızın gündemi depremdir. Deprem bölgesidir. Türkiye bir deprem ülkesidir arkadaşlar. Japonya'dan daha deprem ülkesidir. Fay hattının neredeyse geçmediği il ilçe yok. Peki deprem bölgesinde önlemler bu kadar mı olur? Böyle mi alınır? Önlem almayan bu işin suçlusu değil mi? Sorumlusu değil mi? Depremdir, doğal felakettir. Başka bir şey de yarın olabilir. Sel de olabilir. Sel yatağına ev kurdurtmuşsan, yerleşim alanı inşa etmişsen, orada yaşamını yitirenlerin sorumlusu sensin. Ama sorumluluğu başkasına atan, sorumlu olarak kendisini görmeyen, çaycıyı sorumlu gören, memuru sorumlu gören, karar verme mekanizmalarında olmamalarına rağmen onları yargılayan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ne yapıyorlar? İş yerleri gitti, ev gitti. Ya bir tarla var, herkesin bir iki dönümlük bir tarlası var. Tütünle uğraşıyorlar. Yani deprem yaralarını sarma yerine Adıyaman'ın tütünü onlara dert olmuş. Bu tütünle uğraştıkları kadar uyuşturucuyla uğraşsalardı emin olun Türkiye'de hiçbir yerde uyuşturucu satan da içen de kalmazdı. Yani İnsan bari deprem sürecinde bunu yapmaz. Tütün satana bilmem kaç yılla kaç yıl arası kaç milyon ceza, aç kalın diyorlar. Ne yapsın insanlar tütün yerine ne ekecek, neyle geçinecek? Evet değerli arkadaşlar, çok uzatmayacağım. Acınızı anlıyorum. Yani siz tabii ki yaşayanlarsınız. Sizin kadar belki hissetmiyor olabiliriz ama emin olun sizin kadar üzgünüz, sizin kadar hissetmeye çalışıyoruz. Sizin kadar düşünüyoruz. Çünkü bizim kendimizin varlık gerekçesi sizlersiniz. Emekçiler, yoksullar, ezilenler.
Bu her koşulda, her şartta böyle olmaya devam edecektir. Dayanışacağız. Çınar Belediyesi gibi, Silopi Belediyesi gibi. Elimizde iki tane ilçe belediyesi bırakmışlardı. Belki hatırlarsınız. İki tane belediyemizle, iki belediyemizle onlarca belediye kayyum atamışlardı. Elimizden geleni yaptık. Keşke imkanlarımız olsaydı, daha fazla olsaydı. Keşke araç gereçlerimiz olsaydı, o devletin üç gün sonra geldiği, on gün sonra yardımları kabul ettiği o süreçte daha fazla yardım yapabilseydik, daha önce gelebilseydik. Olanak da yoktu. Asker kışlasından çıkmadı ya. Burada şimdi otuz tane Adıyamanlı Kürtçe ana dilde eğitim istiyorum dese binlerce insan dökülür oraya. İnsanların enkaz altındaki sesleri kışlalara gidiyor. Kışladan askerin izin vermesine e, izin vermediler. Biz unuttuk mu? Biz unutacak mıyız? Bunları unutmak o yitip giden canlara karşı büyük bir saygısızlık olur. Büyük bir vicdansızlık olur. Unutmayacağız, affetmeyeceğiz. Hesabını soracağız. Bu katliamların sorumluları yargılanıncaya kadar da bugün burada bu kürsüde söylediklerimizi söylemeye devam edeceğiz. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Başımız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Acınızı paylaşıyorum. Geçmiş olsun. Umarım bundan sonra bir daha böylesine acılar, katliamlar, cinayetler, felaketler yaşamayız diyor. Saygılarımı sunuyorum.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz.
K P S S'de hedefin sağlık teknikeri, hemşire, büro personeli, laborant, sağlık memuru, icra memuru.
Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. Dört yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk.
Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında yayınladığımız Türkiye'den K H K Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek kırk kadına yönelttiğimiz dört felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla yirmi soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. beşinci yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.